Gençler hepinize selamlar, hepinize merhabalar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile bilgi videosuyla beraber tekrardan karşınızdayım. Gençler bugün sizlere yorumlardan çok gelen soruların bütünü olarak bir cevap videosu çekeyim dedim. Hani yorumlarımda birçok defa var mesela abi Xiaomi Redmi Note 8 Pro 2022'de alınmalı mı? Efendime söyleyeyim FPS problemi çekiyor musun? Kasması, donması var mı? Ya da şu iki cihaz arasında kaldığım gibi birçok yorum gelmişti bana videolarıma. Ben de zaten elimden geldiğince tüm yorumlarınıza cevap veriyorum.
First point for the red team.
Yani içiniz rahat olsun. Hiçbir yorumunuz benim kanalımda boş geçmez. Yani bilgim olmadığı zaman bile emin olun sizlere bilgim yok diye söylüyorum ya da araştırmamı yapıp öyle bilgiler veriyorum.
Target down!
O yüzden mesela yorum attığınız zaman cevap verir mi vermez mi gibi düşüncede olmayın.
Expired!
Elimden geldiğince her yorumunuza cevap veriyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yavaş yavaş 1000 aboneye doğru geçiyoruz. Şimdi lafı çok uzatmadan konuşmalarıma geçeyim, yani cevaplara geçeyim. Öncelikle gençler, Xiaomi Redmi Note 8 Pro bildiğiniz gibi bir Android cihaz, yani iPhone değil ve Android cihaz olduğu için yavaş yavaş kendini bitiriyor. Hem işlemci olarak hem de batarya olarak bitmiş durumda neredeyse. Niye bitmiş durumda diyorum? Çünkü şimdi hani ülkenin ekonomisi o kadar çok iyi olmadığı için çok açık konuşacağım sizlerle. Şimdi bu cihazı alırsanız bir sene bir buçuk sene sonra küfür edersiniz. Ve gerçekten pişman olursunuz. Ya keşke bunu almasaydım da Poco'yu alsaydım. Ya da keşke şunu almasaydım da şu cihazı alsaydım, bunu alsaydım gibi birçok kendi kendinize söylenirsiniz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim sizlere. O yüzden hani bir cihaz alacaksanız da bu videoyu izledikten sonra güzelce bir karar verip öyle alın. Onun dışında mesela abi FPS problemi çekiyor musun? Gençler zaten benim telefon neredeyse 3,5-4 senelik bir telefon. Ve hani siz de tahmin edersiniz ki Android bir cihaz olduğu için bataryası bitmiş durumda. Bataryası bittiği için işlemcisi zaten eskisi gibi çok sağlam değil, işlemcisi de yavaş yavaş bitmiş durumda. O yüzden kalabalık bir yer olur mesela, telefon ısındığı zaman, örnek veriyorum 1 saat oynadım mı, 1,5 saat oynadım mı? Abi 1,5 saat sonra telefonun bir kasar 40 FPS kadar görürüm. Hani 60 FPS evet, ama telefon ısındığı zaman, kastığı zaman 40 FPS'lere kadar düşürüyor ne yazık ki. Onun dışında gençler abi işte ne zaman donar? Hangi sıklıklarla donuyor? Onun dışında donması için bir çözüm yolu var mıdır falan.
Killing spree for the blue team!
Yaz ayında olduğumuz için gerçekten havalar çok sıcak ve ben Güneydoğu'da yaşıyorum.
Reloading!
Havalar bir hayli sıcak burada.
Örnek veriyorum 1 saat 2 saat oynuyorum. Bir bakıyorum ki abi telefon kafayı yemiş. Hani buzdolabından buz çıkarıp telefona koyuyorum. Gerçekten o derece ısınıyor bazen. Ya da bazen hiçbir şey yapmıyorum. Direkt telefonu buzdolabının üstüne koyuyorum abi, kapağı da kapatıyorum. 5 dakika sonra tekrardan telefonu çıkarıyorum. Hem bu yüzden benim video çıkarmama engel oluyor bu olay. Hem onun dışında normal işlerim varsa telefondan onlara engel oluyor. Bu yüzden çok fazla ısınma şeyi var. Buna bir çözüm olarak fan alırsınız. Ve fan gerçekten işinizi çok ama çok iyi görür. Onun dışında gençler bir diğer soru. Abi şu iki cihaz arasında kaldım, hangisini önerirsin? Öncelikle en çok söylediğiniz cihazlara geleceğim. Öncelikle Note 8 Pro mu Note 9 Pro mu tartışması var. Hani bunun birçok defa yorumu geliyor. Bunlara cevap olarak her birinde de aynı cevabı verdim. Şimdi aynı cevabı vereceğim. Abi eğer PUBG Mobile oyunu için telefon almak istiyorsanız ve Note 8 Pro ile Note 9 Pro arasında kaldıysanız benim size önerim Note 8 Pro alın abi. Note 9 Pro sizi Note 8 Pro kadar iyi götürmez. Niye mi? Çünkü Note 8 Pro gerçekten bayağı akıcı bir telefon. Hani normal telefonlara göre, hele ki bir zamanlar piyasanın en kralı olan telefondan bahsediyorum şu anda. Gerçekten bayağı sağlamdı. Çünkü o zamanlar bataryasında işlemcisi hani 60 FPS veriyordu ve en çok satan Xiaomi cihazıydı bir zamanlar. Ama şimdi eskisi gibi değil ne yazık ki. Onun yerini Poco X3 Pro almış durumda fiyat aralığına göre. Yani demem o ki eğer oyun için almak istiyorsanız, hani video çıkarmaya çalışacaksanız Note 8 Pro, ama normal kullanım için istiyorsanız ve telefonunuzun size yetmesini istiyorsanız Note 9 Pro. Onun dışında gelelim ikinci bir telefona. Abi Note 10S mi alayım, Note 8 Pro mu? Gençler her türlü size bunu söylüyorum. Oyun içinde olsun, normal kullanım içinde olsun, içiniz rahat olsun, Note 10S alın abi. Note 8 Pro'yu almayın. İki cihaz arasında kaldınız ama Note 8 Pro'yu ben size önermiyorum. Note 10S varken niye Note 8 Pro alacaksınız? Çünkü Note 10S hem daha yeni çıktı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Note 8 Pro'dan daha sonra çıktı. İşlemcisi de bataryasında Note 8 Pro'ya göre daha, daha iyidir. O yüzden Note 10S. Üçüncü bir telefon olarak Poco X3 Pro öneriliyordu. Hani söylememe bile gerek yok. Poco X3 Pro Xiaomi Redmi Note 8 Pro'dan her türlü daha iyidir. Hani onun sıkıntıları var mıdır yok mudur orasını ben pek fazla bilemem. Çünkü onunla oynamış bir insan değilim. Ama her türlü Note 8 Pro'dan daha iyi olduğu kesin. Çünkü mesela sıfır bir Note 8 Pro alacağınıza ikinci el sağlam bir Poco X3 Pro alın. Bu sizin için daha daha iyi olacaktır. Şimdi onun dışında abi gelelim en çok gelen diğer yorumlardan birisine. Tabi diğer yoruma geçmeden önce hani kanalımı bir beğenirseniz, videoyu beğenirseniz daha doğrusu kanalıma da bir abone olursanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum. 800 abone olduk gençler. Allah'ın izniyle 1000 aboneye doğru hızlı hızlı bir sürede yaklaşıyoruz. Hani bir 1000 abone olursam <laughs> gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Siz de beni kırmazsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir bakalım buraya kadar videolarımı kimler izliyor. Buraya kadar izleyenler bir yorumlarda bir kendini bir belli etsin bakalım. Onun dışında abi gelelim en çok sorulan sorulardan bir diğerine, cihazla ilgili. Şimdi bazıları diyor ki abi işte diyor ben 128 GB bir de üzerine 6 RAM aldım ama telefon hayvan gibi çok güzel. Niye böyle kötülüyorsun? Dostum sen o telefonu bir sene sonra 2 sene sonra gör. Sonra ne demek istediğimi çok ama çok iyi anlarsın. Bak 4 senelik cihazdan bahsediyorum size ya. Ben 4 senedir bu cihazı kullanıyorum ve cihazımda ne var ne yoksa ben bunu sizlere söylemek zorundayım. Çünkü ben bir video içerik üreticisiyim ve objektif olarak bakmam gerekiyor. Hani gelip de size abi işte Note 8 Pro mükemmel telefon, hani her türlü bunu alın işte başka telefon alınmaz deyip gerçekten sizin paranızı çöpe atıyorsam bu gerçekten büyük bir hainliktir. Hatta daha üst bir şeydir ama videom kaldırılmasın diye burada susayım en iyisi. Onun dışında böyle biraz düşüneyim başka gelen yorumlar. Başka böyle abi şey diyorlar mesela abi yazın mı kışın mı mesela çok kasıyor. Hani her türlü yazın daha çok kasıyor. Kışın mesela 2 saat 2 2,5 saat üst üste oynamışlığım var. Ama yazın ne yazık ki o kadar üst üste oynayamıyorum. Çünkü cihaz kasıyor. Onun dışında gelen bir diğer yorumlardan bir tanesi neydi? Yani yanlış değilsem bütün yorumlara cevap verdim şu anda abi. Ama eğer cevap vermediğim yorumlar varsa çok ama çok üzgünüm, gerçekten kusuruma bakmayın. Şu anda çünkü aklıma bir bunlar geliyor. Ama siz söylediğim gibi hani yorumlarda belirtirseniz hangi cihazı almak istiyorsunuz ya da önerin bana, efendime söyleyeyim siz bana şıkları sunun, ben size şıklar arasından cevap vereyim. <coughs> Kusura bakmayın. Ya da onun dışında merak ettiğiniz bu videoda sizlere söyleyemediğim eksik kalan bilgileri siz yorumlarda yazarsınız. Ben yorumlarda sizlere cevabımı vermiş olurum. Vallahi konuşacağız konuşacağız diye oyunu oynayamamıştık da. Abi tamam tamam bak vallahi kuzenlerimi buldum Allah'tan. Abi yerele bir girdim.
Herkes diyor ki o da benden, o da benden. Ben de dedim ki abi dedim M24 vs o da benden ama hiç kimse gelmedi. Mecbur gittim kuzenlerimi çağırdım. Kuzenlerimle bir vs attım bu videoyu çekebilmek üzere. Oyunda çok fazla odaklanamadım valla. Full konuşma esnasındaydım. Daha yeni böyle oyundan haberim oluyor. Oyundan yeni haberimiz oldu abi de o bomba neydi lan, ben o bombaya düşmedim, o bombanın sesine düştüm. Çüş. Çok değişik valla. Abi hani yavaş yavaş maçın sonuna geliyoruz. Maç bittikten sonra zaten video da bitecek otomatik olarak. Söyleyeceğim başka şeyler hani bir toparlama falan, büyük ihtimalle bütün yorumlarınıza falan cevap vermişimdir.
Enemy down! Reloading!
Daha doğrusu bütün aklınızdaki sorulara cevap vermişimdir umarım. Bir sonraki video büyük büyük ihtimal ile kontrol ve hassasiyet videosu olur. Hani büyük ihtimalle sizlere kontrol ve hassasiyetlerimi veririm.
The blue team leads with 30 seconds left.
Onlara bir ayarlama falan yaptım. Onları düzelttim. Bunları sizlerle beraber paylaşırım. Geçen attığım hassasiyet videosu bayağı izlenmişti ve bayağı işinize yaramıştı. İşinize zaten <clears throat> kusura bakmayın. İşinize yaradıysa ne mutlu bana diyorum her seferinde. Hani benim bir tane videom bir tane insanın yararına bile olduysa ben geri kalanını boş veriyorum.
Killing spree for the blue team!
Hani en azından bir tane insan benim videomdan yararlanmış diyorum ve bu düşüncedeyim. Ondan sonraki video mesela sizin önerdiğiniz bir video varsa yorumlarda belirtirsiniz. Ben zaten sizin yorumlarınıza göre hareket eder videomu çekerim. Videonun sonuna geldik gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.